Hoş geldiniz. Bugün başka bir webinarla yine birlikte olacağız ve bugün Sophos Access Point tanımını Sophos XG Firewall'da nasıl yapacağımızı birlikte gözden geçireceğiz. Bildiğiniz üzere Sophos XG Firewall aynı zamanda bize Access Point Controller veya Wireless Controller özelliği de sağlamakta. Yani sizin herhangi bir ek bir maliyete ihtiyacınız olmadan Network Protection lisansı bulunduğu halde siz cihazı Sophos XG Firewall cihazını Access Point Controller olarak da kullanabilirsiniz. Ve mevcut yapınızda Sophos XG'yi ekledikten sonra çok kolay bir şekilde yönetebileceksiniz. Bu aslında size şöyle bir avantajı var. Sophos Access Point'un arayüzünde herhangi bir configuration sayfası yok. Herhangi bir arayüzü yok. Yani siz mesela bir Access Point'a IP tanımlama, ne bileyim SSID tanımlama, controller IP'sini girme, hiç böyle bir şey yapmanıza ihtiyaç yok. Bunların hepsi otomatik olarak cihazın arayüzünden sağlanmakta. Yani Sophos XG Firewall'un arayüzünden sağlanmakta. Access Point'te herhangi bir işlem yapmanıza ihtiyaç yoktur. Tek noktadan yönetme imkanı sağlıyor size. Örneğin sizin lokasyonunuzda birden fazla access point olursa, mesela 5 kat var, her katta 4 tane access point diyelim. 20 tane access point'u tek noktadan XG Firewall'un arayüzünden toplu bir şekilde, kolay bir şekilde yönetebilirsiniz. Veya uzak şube var diyelim. Network'ünüz VPN bağlantısıyla uzak şubeye bağlı. Çoklu lokasyonlarda daha önem kazanıyor aslında bu konu. Siz gene şubedeki access point'ları da tek noktadan merkezdeki firewall'un üzerinden yönetebilirsiniz. Gene herhangi bir ek bir maliyete ihtiyaç olmadan. Uzak şubeyle bağlantımız ister IPsec VPN olsun veya herhangi bir site-to-site VPN bağlantısı olsun, ister Sophos Red üzerinden VPN bağlantısı yapılsın. Hiç fark etmez. Biz şubelerdeki access point'ları da tek noktadan yönetebiliyoruz. Yapılandırma aşamasında aslında dört konudan bahsedeceğiz. Önce Access Point'un ağ bağlantısını sağlayacağız. Daha sonra Access Point'un tanımını yapacağız. Sophos XG'ye tanımlatacağız bunu. Daha sonra kablosuz ağ oluşturup ve istersek Access Point'u bir gruba dahil edip grup bazında daha kolay yönetimini sağlayabiliyoruz. İlk adımdan bahsedelim. Başlayalım veya Access Point ağ bağlantısı. Bu aşamada sizin tek yapacağınız işlem şudur. Access Point'u götürüp bir ağ bağlantı noktasına dahil edeceksiniz. Yani bu access point nereye takılacak? Takıyorsunuz ve orada ağa dahil ediyorsunuz. Ağa dahil ettiğiniz anda otomatik olarak Sophos'un arayüzünde gözükecektir. Şu an ben aynı zamanda Sophos XG'ye bağlanacağım. Bu benim cihazım. Bugün demoyu bu cihaz üzerinden yapacağız. Ve bağlandığımız zaman wireless menüsünün altına baktığımızda Access Point sekmesinde şu an benim network'e dahil ettiğim bir tane access point gözüküyor. Yani ben eğitimden önce, yani webinardan önce tek yaptığım işlem bu access point'u ağa dahil ettim. Kablosunu taktım ve yaklaşık bir 30 saniye sonra, bazen 1-2 dakika falan sürebiliyor. Bu otomatik olarak web arayüzde gözüktü. Şimdi arka planda neler oldu bu burada gözükene kadar onu bir beraber konuşalım isterseniz. Siz Access Point'u, yani şu an bu şemada bizim bir tane Access XG Firewall'umuz var. Şu an benim bağlı olduğum firewall gibi düşünebilirsiniz. Bu bir tane LAN network'e bağlı. Bir taraftan internete bağlı. Bir de IPsec VPN veya Sophos Red VPN üzerinden şubeye bağlı. Şu an ben yaptığım tek işlem şudur. Access Point'u getirdim ve network'e dahil ettim. Kabloyu taktım. Taktığınız anda itibaren biliyorsunuz Access Point DHCP üzerine, yani DHCP üzerinde aktif ve mevcut DHCP sunucusundan hemen bir tane IP alacaktır. Burada mevcut DHCP sunucusu benim XG Firewall'um ve XG Firewall 172.16.70.50 IP'sini örneğin bu Access Point'e verdim. Şimdi Access Point IP'ni aldıktan hemen sonra şöyle bir davranış sergiliyor ve 1.2.3.4 nolu IP'ye, yani bu bir IP adres sonuçta, bu IP adrese paket göndermeye çalışıyor. Bu IP adrese Magic IP, yani sihirli IP ismi vermiş aslında Sophos. Bunu siz DHCP üzerinden değiştirebilirsiniz. Farklı bir Magic IP de tanımlayabilirsiniz ama normalde buna gerek yok. Şimdi 1, 2, 3, 4 IP'sine ulaşmak istiyor Sophos Access Point ve böyle bir paket oluşturduğu zaman, yani bizim network'ümüz şu an 172 16 70'li olduğundan dolayı Access Point bu IP aralığının farklı bir IP olduğunu, yani 1, 2, 3, 4 bu network'a ait olmadığını algılayıp trafiği gateway'ine yönlendiriyor. Yani gateway de biliyorsunuz XG Firewall. Dolayısıyla bu paket XG Firewall'a ulaşmış oluyor. Aslında bizim burada amacımız da bu. Yeter ki Access Point'un oluşturduğu paketler XG Firewall'a ulaşsın ve XG Firewall öyle bir Access Point'un orada bulunduğundan haberi olsun. Ve daha sonra kolay bir şekilde siz Access Point'u XG Firewall'dan yönetebileceksiniz.
Şubede de yine aynı hikaye. Şubede siz bir access point taktınız diyelim ve bu access point bir IP aldı. IP aldıktan hemen sonra gene 1, 2, 3, 4 IP'sine trafik başlatıyor. Burada da yapacağınız tek işlem şu. 1, 2, 3, 4 gene Sophos Red üzerinden internete veya gateway'e doğru gidecek. Burada tek yapmanız gereken işlem şu. 1, 2, 3, 4 trafiğini merkeze doğru yönlendirmeniz. Bunu merkeze doğru yönlendirirseniz eğer bu trafik kendi üzerinden internete değil VPN üzerinden merkeze gelecek. Gene bu paket merkeze ulaştığı anda XG Firewall o access point'u da yönetebilir hale gelecektir. Tamam, arka planda aslında olup biten bu. İkinci aşama, yani ilk aşama şuydu. Siz network'e dahil ediyorsunuz ve arayüzde çıkıyor. İkinci aşama olarak da bunun tanımlamasını yapacağız. Çok kolay bir şekilde gene web arayüzünde demin bahsettim, burada hemen çıkıyor zaten. Accept butonu var. Buna basacaksınız. Ve bu dilerseniz Access Point'e bir isim verebilirsiniz. Sophos otomatik olarak bunun modelini ve seri numarasını isim olarak tanımlıyor. Siz ne bileyim herhangi bir isim tanımlayabilirsiniz. Comtera, ne bileyim Sophos AP diyebilirsiniz. Ve buradan da ülkesini tanımlayabilirsiniz. Dilerseniz default olarak bir gruba atayabilirsiniz. Burada zaten bizim default grubumuz var. Ben bunu atayacağım. Ya da hangi SSID'lerin yayınını yapacak onu buradan seçebilirsiniz. Daha biz bu aşamaya gelmedik. Daha wireless network'lar oluşturmadık. Ondan dolayı ben bunu default gruba seçip kaydet diyorum. Ve bu şekilde access point'u ben kabul ettiğim access point listesine ekliyorum. Gördüğünüz gibi aktif veya inaktif access point'ler listesine eklendi. Şu an herhangi bir status gözükmüyor. Yani durumu daha net olmamış. Bu dediğim gibi 30 saniye falan sürebilir. Refresh dedim. Tamam, şu an inaktif diyor. Neden inaktif der? Bu update alabilir. Yani firmware güncellemesi yapabilir. Otomatik olarak yine bunu kullanıcı fark etmiyor. Bu arka planda XG Firewall'dan update'ini alıp kendini güncelliyor olabilir. Dolayısıyla biraz çok kısa zaman alabilir. Tamam, bu aktif olana kadar bir slaytlardan devam edelim. Aslında ikinci aşamayı da şu an bitirmiş olduk. Üçüncü aşamada kablosuz ağ oluşturacağız.
Bunu nasıl yapıyoruz? Çok kolay bir şekilde Wireless Networks bölümüne geliyoruz. Burada default olarak iki tane Sophos kendisi oluşturmuş. Bu varsayılan iki tane access point, pardon, kablosuz ağ geliyor cihazın üzerinde. Ama tabii ki sizin ihtiyacınız bunlardan farklı olabilir. Yeni ekle diyeceğiz. Ve istediğim access point'u, pardon, gene kablosuz ağ buradan oluşturabiliyorum. Bir tane isim vereceğim. Default isim kalabilir. Veya ne bileyim Comtera Wi-Fi dedim. Ya da Comtera kalsın. SSID'si ne olacak? SSID kullanıcının gördüğü wireless ismi oluyor aslında. Bu sadece bir isim. Bunu siz istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ama burada kullanıcı ne görecek? Onu burada yazıyorsunuz. Comtera isim olarak yazdım. Buradan güvenlik modunu seçiyorsunuz. Ben default'u kabul ettim ve buradan bir şifre girdim. Client Traffic bölümünde bu access point bu SSID'ye dahil olan, yani şu an Comtera SSID'ye bağlanan kullanıcıların trafiğini nasıl yöneteceğini buradan seçiyorsunuz ve buradan tanımlıyorsunuz. Çok önemli bir konu. Aslında burada her şey bitiyor. Burayı dolayısıyla doğru seçmemiz lazım. 3 mod var gördüğünüz gibi. Bridge to VLAN, Bridge to Access Point LAN ve Separate Zone. Bunların tek tek bakalım ne olduğunu gözden geçirelim. Önce Bridge to Access Point LAN, en basiti zaten bu. Bunu seçeceğiz. Şimdi bunu seçtiğiniz zaman Bridge to Access Point LAN, bildiğiniz üzere Access Point bir kabloyla switch'e bağlı. Yani böyle bir bağlantı burada var. Access Point'un ikinci bacağı ise bizim wireless bacağımız. Yani Access Point'un biliyorsunuz her zaman minimum iki tane bacağı var. Bir tanesi kablolu bacağı, diğer bacak wireless ve kullanıcılara bağlı olan ve bakan bacak. Şimdi burada siz Bridge to AP LAN'ı seçtiğiniz zaman Access Point'un tek yaptığı işlem bu iki bacağı birbirine köprü yapıyor. Yani buradan gelen trafik sanki switch'in bu portuna bağlıymış gibi trafiği switch'in üzerinden geçiyor. Dolayısıyla aslında burada network yapısında herhangi bir değişiklik yapmıyor ve wireless ile gelen kullanıcılar switch'in üzerinden olduğu gibi yani normalde kablolu kullanıcı, bu switch'e bağlı olan kablolu kullanıcı nereye ulaşabiliyorsa o wireless access point'u da aynı şekilde ulaşabilecektir.
Bu en basit bağlantı hali. Sadece sanki kablolu network'ünüzü geliştiriyorsunuz ve kablosuz bağlantıları da dahil ediyorsunuz aynı network'e. Bir sonraki yöntem Bridge to VLAN diye geçiyor. Bridge to VLAN'da ne yapacak? Bridge to VLAN'da siz burada birden fazla bağlantı oluşturabiliyorsunuz SSID. Ve her SSID'yi bir VLAN olarak tanımlıyorsunuz. Örneğin misafir SSID'si VLAN 100 olarak gelsin veya kurumsal SSID'si. Misafir de 200 olarak gelsin VLAN olarak. Dolayısıyla sizin buradaki switch'iniz bir kere yönetilebilir olmalı ve aynı VLAN'lar burada da tanımlı olmalı. Bu durumda sizin trafiğiniz wireless üzerinden gelecek. Misafir SSID'sine bağlı olan trafik 200 nolu VLAN olarak taglenecek. Kurumsal ağa dahil olan kullanıcılar da 100 nolu VLAN olarak taglenecekler ve bu trafik gene aynı şekilde switch üzerinden VLAN'lara dahil olacaktır. Burada bahsettiğim gibi sizin switch'iniz yönetilebilir olmalı. Aynı VLAN'lar burada da tanımlı olmalı. Ve access point'a bakan bacak trunk olmalı ki tagli trafiği kabul etsin. Gördüğünüz gibi daha sonra siz burada VLAN yönlendirmesini yaparsınız. Sadece 100 VLAN'ı buradaki switchlere ulaşabilir. Çünkü aynı VLAN'dalar. Ama 200'lü network bu 100'lü VLAN'a ulaşmaz. Sadece internete ulaşır misafir ağ olduğundan dolayı gibi ayarlayabilirsiniz. Üçüncü bağlantı tipi ise gene Sophos'un, yani Sophos Access Point'larını Sophos XG Firewall'la kullanmanızın başka bir avantajı. Siz aynı yapıyı, çünkü genelde küçük networklerde veya orta seviye networklerde VLAN yapısı olmuyor veya switch yönetilebilir bir switch olmuyor. Ama birden fazla SSID yayınlamak zorundasınız. Bunun güvenliğini bir şekilde sağlamanız lazım. Yani sonuçta misafirden gelen kullanıcılar, misafir SSID'sine bağlanan kullanıcılar siz iç network'a ulaşmasını istiyorsunuz ve tamamen izole bir trafik olarak sadece internete ulaşsın. Bu yapıda desteklemiyor ise siz Sophos Access Point ile bunu çok kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Burada nasıl çalışıyor mantık? Wireless network'ünüzden gene gelen kullanıcı, istediğiniz kadar SSID tanımlıyorsunuz ve her birisini bir farklı zone olarak gösteriyorsunuz.
Aslında Access Point arka planda VPN bağlantısı kuruyor XG Firewall'la ve bu trafiği doğrudan XG Firewall'a gönderiyor. Aslında burada switch dahi bu trafiğin içeriğini göremiyor. Çünkü bunlar VPN ve şifrelenmiş halde XG Firewall'a gidiyorlar. Bu VPN bağlantısını tabii aslında şifrelenmiş trafiği kullanıcı müdahale etmiyor. Yani admin bir şey yapmasına gerek yok. Bu arka planda otomatik yapılıyor. Ve dediğim gibi küçük ve orta ölçekli networklerde herhangi bir yönetilebilir bir switch'e ihtiyaç olmadan istediğiniz kadar SSID yönetebiliyorsunuz ve bunu aslında Access Point yönetiyor. Daha sonra XG'de dersiniz ki SSID 1'den gelen kullanıcılar benim network'üme ulaşabilsin ama SSID 2 üzerinden gelen kullanıcılar benim network'üme ulaşamasın diyorsunuz ve sadece internete çıksın. Bu şekilde bağlantı sağlayabilirsiniz. Tamam, gelelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada com.tr SSID'sini ben istersem Sophos'un sağladığı separate zone olarak tanımlayabilirim. Ya da Bridge to AP LAN derim. Ben burada iki tane SSID oluşturacağım. Bir tanesi kurumsal network için, yani com.tr isimli. Bir tanesi de misafir için. Normal com.tr, yani kurumsal kullanıcılarım switch trafiğine dahil olsun istiyorum. Yani switch üzerinden geçen trafiğe, switch'im yönetilebilir değil diyelim. Ve switch'in üzerinden geçen trafiğe kurumsal makinelerimde aynı ağa dahil olsun istiyorum. Dolayısıyla burada Bridge to Access Point LAN'ı seçtim ve başka bir şey değiştirmeme ihtiyaç yok. Kaydet dedim. Bir tane daha wireless ağ oluşturacağım. Bunun da ismini guest veya misafir koyabilirim. Gene ismini de com.tr misafir dedim. Şifresini burada tanımlayacağım. Ve burada bunu farklı bir zone olarak göstereceğim. Dikkat edelim. Burada da ben AP LAN'ı seçersem bu sefer com.tr'nin trafiği misafir trafiğiyle karışacak. Yani hepsi birbirine köprü olacak. Dolayısıyla siz burada güvenlik açısından bir şey yapamazsınız. Ya VLAN destekli olmalı network'ünüz. Bu durumda Bridge to VLAN dersiniz ve VLAN ID'sini girirsiniz. Misafir VLAN'ının ID'si 200 dersiniz ve bu 200 VLAN'ıyla taglenir. Ya da böyle bir yapı yoksa sizin network'ünüzde separate zone dersiniz ve bunu farklı bir zone olarak, tamamen farklı bir zone olarak tanımlayabilirsiniz. Şimdi burada istediğim zone'a dahil edebilirim. Örneğin LAN zone'u, ne bileyim DMZ zone'u, VPN zone'u, istediğim zone'u dahil edebilirim.
Ya da kendim için bir tane network bölümünden yeni zone oluşturup şunu yapabilirim. Network bölümüne geliyorum. Zone diyorum ve bir tane burada ne bileyim guest ya da misafir zonu olarak yeni zone oluşturuyorum. Bu zone'dan hangi servisler açık olmalı onları seçtim. Daha sonra wireless bölümünde wireless network kısmına gelip tekrar aynı adımları misafir, Comterra misafir, separate zone, hangi zone? Misafir zone olarak buradan seçiyorum. IP vereceğim. IP'sini 192, 168, 100.254. Bu firewall'un IP'si olacak ve o zone'un gateway olacak aslında. Subnet 24 ve kaydet dedim. Şimdi siz bir tane wireless network'ü separate zone olarak seçtiğiniz durumda bu tamamen farklı bir bacak olarak gözüküyor. Yani iç network'ünüzden tamamen ayrı oluyor LAN'dan. Bundan dolayı siz buna DHCP de tanımlamanız lazım ki oradan gelen kullanıcılar internete çıkabilsin, IP alabilsin. Bunu da hemen size uyarıyor gördüğünüz gibi Sophos ve burada Configure DHCP Servers diyor. Yeter ki buna tıklayın ve buradan misafir DHCP oluşturalım bir tane. Bu zona, misafir zonuna gördüğünüz gibi bu şu an farklı bir bacak olarak gözüküyor. Bunu seçiyorsunuz. Ne bileyim 10'dan 200'e kadar IP dağıtsın. Gateway olarak cihazın kendi IP'sini kullansın. O zonda olan cihazın IP'sini ve DNS olarak da 888 ve cihazın kendisini yani XG Firewall'u kullansın. Save dedim. Dolayısıyla DHCP'ni de bu şekilde oluşturmuş oldum. Misafir DHCP gördüğünüz gibi. Evet, bir daha tekrarlayalım. Siz wireless kısmında network'ü separate zone olarak seçtiğiniz durumda, mesela ben burada misafir separate zone farklı bir zone olarak seçtiğim durumda bu tamamen ayrı bir bacak olarak tanımlanıyor. Bundan dolayı network'ün altında interface'e baktığınız zaman misafir gördüğünüz gibi farklı bir bacak olarak gözüküyor. Bunu da aklımızda tutalım. Gördüğünüz gibi ben şimdi misafir network'ü internete ulaşsın diye bir tane kural, firewall kuralı yazmam lazım. Yoksa internete çıkamaz. Halbuki Comterra SSID'si burada çıkmadı gördüğünüz gibi. Çünkü Comterra SSID'si zaten LAN'ın içerisinde, yani access point'umun bulunduğu network'te trafiği dönecektir. Bir daha gelelim wireless'te bir tane de Comterra diye SSID oluşturdum. Comterra Bridge to Access Point LAN diyor. Dolayısıyla Access point'um hangi network'e dahil ise, hangi zona dahil ise kullanıcılar da o zona dahil olacak. Tamam, buradan devam edelim. Son olarak da Access Point grubu oluşturacağız. Access Point grubunu da daha kolay yönetmek için oluşturuyoruz. Şart değil aslında. Burada Access Point'umuza da bakalım. Gördüğünüz gibi aktif duruma gelmiş. Access Point gruplarda da sadece gruplandırmak için oluşturuyoruz. Ekle dedim. Ne bileyim, Sophos Access Point diyebilirsiniz. Ne bileyim, Kat 1 AP diyebilirsiniz. Bu sadece yönetmek amacı. Örneğin iki tane default grubu oluşturacağım. Kat 1 AP dedim. Burada sadece misafir ya da misafirle Comterra'nın ikisini de yayın yap dedim. Kaydettim. Bir tane daha oluşturacağım. Bu da kat 2 AP olsun. İkinci katta misafir normalde gelmiyor. Sadece Comterra çalışanlar var. Ondan dolayı sadece Comterra'nın yayınını yapsın dedim. İki tane grup oluşturdum. Şimdi Access Point bölümüne geliyorum. Sophos AP Access Point'umu, demin kabul ettiğim Access Point'u seçiyorum ve bunu istediğim gruba dahil edeceğim. Default olarak geliyor en başta. Ben bunu kat 1'de olduğundan dolayı kat 1'e dahil ettim. Ya da dilerseniz kat 2'ye dahil edersiniz. Sadece kat 2'nin Access Point yayınını yapar bu sefer. Yani ben kat 1'i seçtiğimden dolayı her ikisinin yayınını yapacak. Kaydet dedim ve şu andan itibaren benim Access Point'um kat 1 grubuna dahil oldu ve kat 1 grubunda gördüğünüz gibi bu iki tane SSID yayını yapılıyor ve şu an bu grupta bir tek bu access point bulunmakta. Bundan dolayı bu iki tane SSID veya iki tane network, wireless network yayını yapılacaktır. Access point modellerinden bahsetmiş. Bunlar zaten datasheet'te de var. Ben burada yani çok zaman ayırmak istemiyorum. AP15 ve 15C modeli var. C taban versiyonu. Yine AP55 ve 55C var ve yüzde de 100, 100C ve 100X modelleri var. İhtiyaca göre değerlendirebilirsiniz. Sorunuz varsa alayım. Unutmadan bir şey daha söyleyeceğim. Bazen access point'leri taktıktan sonra burada gelmiyor. Gözükmüyor burada. Sebebi şu olabilir. İki tane konu olabilir. Bir, Wireless Network, Wireless Settings kısmında Wireless Protection'ı önce aktif etmeniz lazım. Bu pasif ise herhangi bir access point'ı algılamayacaktır. Hatta 1, 2, 3, 4 IP üzerinden trafiği görse bile access point'ı algılamayacaktır. Dolayısıyla bu aktif olması lazım. İkinci olarak access point'un kendisini hangi zone'a dahil ediyorsunuz? Yani hangi ağa takıyorsunuz? Bu normalde LAN ve Wi-Fi için aktif geliyor. Atıyorum sizin access point'unuz DMZ zone'undaysa veya server zone'undaysa, yani farklı bir zone'daysa veya VPN'de bulunuyorsa sizin access point'unuz mesela IPsec VPN'den gelecekse bunlar da accepted ya allowed zone'a dahil etmeniz lazım ki o zone'dan gelen access point'ler de algılasın ve kabul etsin. Ben örneğin burada DMZ ve VPN zone'larını da seçtim. Şimdi buradan gelen access point'ler de apply dedikten sonra kabul edecektir. Bunu da unutmayalım. Onun dışında ya özel bir şey yok. Sormak istediğiniz bir şey varsa alabilirim. Wireless client list'ten de herhangi bir SSID'ye hangi kullanıcılar bağlanmıştır, hangi SSID'ler yayını yapılıyor, onları da buradan listeden görebilirsiniz. Şu an herhangi bir şey olmadığından dolayı ben bir şey seçemiyorum. Ben teşekkür ederim katıldığınız için. Burada bazı linkler paylaştım. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa ben birkaç dakika daha online kalacağım. Sorunuz yoksa çok teşekkür ederim katıldığınız için. Yine başka bir webinarla birlikte.